Peki film sonuçları çıktı mı?
Hayır beyefendi, henüz çıkmadı ama çıkınca ben size haber vereceğim.
Peki. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Aa, çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ne haber Zeynep?
İyi hocam. Ben Melis'le konuşmak için geldim de yalnız mı?
Doktor yanındaydı, şimdi çıktı yalnız. Git istersen 408. Nesi var Zeynep'in?
Ailevi meseleler hocam. Bana doğru dürüst bir şey anlatmadı.
Oturalım ya.
Gelebilir miyim?
Niye geldin sen buraya? Senin ne işin var burada?
Seni merak ettim.
Beni niye merak ediyorsun ki?
Çok ağrın var mı?
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey istemiyorum senden. Ben sadece seninle biraz konuşmak istiyorum.
Ne konuşacağız ki? Ha?
Melis'i ne zaman taburcu edecekler hocam?
Birkaç gün daha tutacaklar burada, sonra da terapiye gidecek herhalde.
Elimizden de bir şey gelmiyor ki.
Olur mu oğlum? Daha ne olacak? Gece yarılarına kadar burada durdunuz, bizimle beklediniz. Daha ne olsun? Sağ olun.
Ne bileyim hocam, yani insanın elinden bir şey gelmeyince kendini bir tuhaf hissediyor.
Biliyorum, hem de çok iyi biliyorum yani.
Hocam ben bir kahve alacağım. Siz de ister misiniz?
Olur vallahi. İçerim ben de. Tamam hocam.
Neyi konuşacağız? Neyi konuşacağız ki? Ha?
Ne oldu Melis? Herkes senin için çok endişelendi.
Sana mı düştü bunun hesabını sormak?
Bak, ne yaşadın, ne yaşıyorsun bilmiyorum. Ama inan seni anlamaya çalışıyorum. Sen beni hiç anlamıyorsun ama değil mi? Kendini benim yerime hiç koymuyorsun.
Niye koyayım ki kendimi senin yerine? Ha?
Ben yıllardır babam diye bir hayaletin peşinde koşuyormuşum. Aradığım adamla hiçbir bağım yokmuş benim. Ben meğerse bir yabancıyı babam sanıyormuşum. Babam annemin hamile olduğumu öğrendiğinde beni istememiş. Ya babam beni istememiş Melis. Annemi de beni de terk edip gitmiş. Bırakmış bizi ya.
Yani?
Yani hayatta daha gerçek şeyler var işte. Benim gerçeğim gibi mesela.
Bitti mi?
Bitti. O yüzden ne olur ailenin, seni seven insanların değerini bil, olur mu? İnan herkes seni çok seviyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.